Evet arkadaşlar, bugün teknik konularla ilgili sizlerle konu söyleyeceğim. Bugünkü önemli konumuz nedir? Söyleyeyim arkadaşlar. Bugünkü önemli konumuz şu arkadaşlar. Kanal değiştireceğim. Kanal değiştireceğiz. Kanalın adı ne olacak bilmiyorum. Bunu kendi kanalımda yayınlarım. Video çekeceğimiz kişiler Berkay Terim, Çağrı Yamada, bir de şey olacak arkadaşlar, Emirhan Çakır. Bu kişilerle video çekeceğiz. Sizi videolarımıza bekleyeceğiz. Minecraft çekeceğiz. O premium olacağı için şey olacak. O premium olacağı için bazen kendi çekecek ama işte bize de çektirecek. Bugünlük benim diyeceğim bu kadardı. Benim zaten diyeceğim bir şey değil. Diyeceğim şunu size var. Benim diyeceğim kanalı yenileyeceğiydi arkadaşlar. Bunu bilmeniz yeter. Kendinize iyi bakın. İzlemeye devam edin. Bay bay.